Herkese merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti doksan yedi yaşında. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Online Satranç Şampiyonası düzenliyoruz. WeWalk sponsorluğunda. WeWalk nedir? Görme engellilerin hayatına nasıl bir etkisi var? Tüm bunları Atakan Nalbant'la konuşacağız. Atakan, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Böyle özel, özel bir günde, e, seni konuk etmek, özel derken Cumhuriyetimizin en büyük bayramımızın kutladığımız bir günde görme engelli bireyler için de hayatlarını kolaylaştıran çok özel bir cihazla adeta bir, e, cansız refakatçi diyebileceğimiz beyaz bastonun yeni halini tüm görme engelli bireylere tanıtmak istiyoruz.
Öncelikle
Sözü sana bırakıyorum Atakan.
tabii çok teşekkürler. Öncelikle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum ben de. Ee, ve şu anda e, satranç oynayan tüm arkadaşlara da başarılar diliyorum. Ee, senin de söylediğin gibi aslında baston hepimiz için e, bağımsız bir refakatçi. E, ve biliyorsunuz yüzyıllardır baston düz bir aslında sopa, e, hepimizin bildiği. E, bu bastonla yerdeki engelleri tespit edebiliyoruz. E, istediğimiz bir yere bağımsız bir şekilde ulaşabiliyoruz. Aslında WeWalk'taki temel amacımız da biliyorsunuz teknoloji günden güne gelişiyor. E, fakat baston bu teknoloji gelişiminden hiç etkilenmemiş bu zamana kadar. E, aslında amacımız teknoloji ve e, bizim bağımsız hareketimizin sembolü olan bastonu bir araya getirmek. E, bu yola aslında WeWalk'tan önce o yaklaşık on yıldır farklı görme engelli teknolojileri geliştirerek çıktı WeWalk ekibi. Bundan önce sinemalarda sesli betimleme, kapalı alanlarda navigasyon gibi farklı çözümleri sağladıktan sonra daha fazla ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde de aslında WeWalk ortaya çıktı. Peki ne WeWalk? Ee, bir beyaz baston ve bir mobil uygulama. Ee, ne yapabiliyoruz? Aslında üç tane temel şey yapabiliyoruz. Birincisi, e, biliyorsunuz az önce de bahsetmiştim, bastonla sadece yerdeki engelleri tespit edebilirken WeWalk'la baş ve göğüs hizasındaki engelleri de tespit edip aslında WeWalk sizi uyarabiliyor. Kamyon kasası olabilir, tabela olabilir. Biliyorsunuz ülkemizde de bunlardan çok fazla var. Aslında WeWalk bunları tespit edebiliyor. Ee, ikincisi telefonla entegre olabiliyor. Yolda yürürken zaman zaman navigasyon almamız gerekebiliyor. Duraklarda beklerken otobüsleri öğrenmek için kullanmamız gerekiyor. Fakat bunların hepsi için bir elimize baston, bir elimize de sürekli telefonun olması gerekiyor. Hem aslında iki elimizde dolu oluyor hem de bu çok güvenli değil. Dolayısıyla WeWalk aslında telefonunuza bağlanabiliyor ve telefonunuzu bastonunuz üzerindeki dokunmatik ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bir üçüncüsü de aslında WeWalk her gün gelişmeye devam ediyor. Gelişmeye açık bir e, sistem. Dolayısıyla her yeni gün yeni özellikler eklenebiliyor.
E, WeWalk uygulamasıyla yolda yürürken e, önünden geçtiğiniz mekanların isimlerini duyabiliyorsunuz caddede yürürken. E, ya acaba şu an sağımda ne var, solumda ne var diye düşünüyorsanız WeWalk aslında size bunları söyleyebiliyor. Eğer bir konuma gitmek istiyorsanız size adım adım yönlendirebiliyor. Örneğin işte yüz elli metre sonra sola dön, yüz, işte iki yüz metre sonra sağa dön, şimdi buradan sola dön, hedefin sağda gibi adım adım yönlendirebiliyor. Bir durakta beklerken gelen otobüsleri size haber verebiliyor. Örneğin üç B beş dakika sonra gelecek gibi. Ve aslında dediğim gibi günden güne de gelişmeye devam ediyor. WeWalk ilk defa iki bin on dokuz yılında kullanıcılarıyla buluştu. iki bin on dokuz Haziran ayında ve şu anda otuz yedi farklı ülkede WeWalk kullanıcıları var. Geçtiğimiz sene Time dergisi, dünyanın en prestijli dergilerinden birisi olan Time dergisinde e, WeWalk yılın icadı seçildi. E, Edison ödüllerini ilk defa Türkiye'ye getirdi. E, Son bir haber, güzel bir haber geçtiğimiz hafta Japonya'dan geldi. Japonya'nın en büyük teknoloji e, yarışmalarından birisinde WeWalk en iyi girişim seçildi. Aslında bir yandan teknoloji gelişirken bir yandan da dünya çapındaki ödülleri Türkiye'ye getiriyor. Ve aslında asıl amacımız da şu, bir gün yolda yürürken dışarıda birçok insana soru sorabiliyoruz. İşte şuranın girişi nerede, trafik ışıkları nerede, alt geçit nerede gibi bir sürü soruyu insanlara sorabiliyoruz. Bu soruları insanlara sormadan doğrudan WeWalk bizi yönlendirsin. Bir yerden bir yere giderken özgür bir şekilde benim yolculuk etmeme yardımcı olsun. Aslında hayalimiz bu ve bunun için çalışmaya devam ediyoruz. Bunun için dünya çapındaki teknoloji şirketleriyle birlikte çalışıyoruz. Örneğin Microsoft'un bir yapay zeka programı var. İyilik için Yapay Zeka adında ve bu programa Türkiye'den katılan ilk teknoloji şirketi WeWalk oldu. Şu anda WeWalk'un yapay zekasını da Microsoft'la birlikte güçlendirmeye çalışıyoruz. Bir yandan da aslında WeWalk günden güne kullanıcılarıyla buluşmaya devam ediyor. Bu bahsettiğim tüm özellikleri aslında WeWalk uygulaması ve bastonuyla birlikte kullanabilirsiniz. Eğer bir WeWalk bastonunuz yoksa WeWalk uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip engel algılama dışındaki tüm özellikleri uygulama üzerinden de kullanabilirsiniz. Eğer bir baston almak isterseniz de WeWalk'un internet sitesi wewalk nokta i o w e w a l k nokta İzmir Ordu WeWalk'un internet sayfası. Buradan da daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Ve aynı zamanda e, bu turnuvanın da e, ilk üçe giren sporcusuna e, WeWalk hediye etmek edeceğimiz için de çok mutluyuz.
Atakan, bu e, hızlı ve e, detaylı anlatım için teşekkür ediyorum. E, birkaç küçük sorum olacak. E, WeWalk'u her beyaz baston kullanan kişi kullanabilir mi?
Tabii.
Ekstra kullanıcı özelliği istiyor mu?
Tabii. Aslında, e, ekstra bir kullanıcı özelliği istemiyor. Beyaz baston kullanabilen herkes kullanabilir. E, eğer akıllı telefon kullanıyorsa kişi çok daha verimli kullanabilir. Çünkü akıllı telefonuyla da entegre olduğu için. Eğer kişi akıllı telefon kullanmıyorsa yalnızca engel algılama, e, özelliğinde kullanabilir.
Görme engellilerin ne kadar teknolojiye, e, teknolojiyi iyi kullandığını hepimiz aslında biliyoruz. Çok zor olmayacaktır da zaten. E, iki bileşenin beyaz bastonla birlikte e, elektronik bir bileşenin e, çok daha kolaylıkla e, görme engelli kardeşlerimizin, görme engelli bireylerin hayatını kolaylaştıracağını düşünüyoruz. Çok önemli ödüller alınmış, Birleşmiş Milletler'de davet edilmiş. Bunların hepsi Türk mühendislerin e, geliştirmiş olduğu bu WeWalk sayesinde, öyle mi?
Ee, Evet, şu anda WeWalk'un e, ana ofisi İstanbul'da ve bütün ürün geliştirme ekibi İstanbul'da. E, bir diğer ofisimizi de daha yeni e, İngiltere'de e, açtık. Geçtiğimiz sene şu an Londra'da. Oradaki ekip de aslında Türkiye'de geliştirdiğimiz bu teknolojiyi dünyaya yaymak için çalışıyor. Fakat ana e, bütün ürün geliştirme ekibi İstanbul'da.
Evet, e, ben çok teşekkür ediyorum sana e, ve WeWalk e, ailesine. E, federasyonumuzun yapmış olduğu satranç şampiyonasına da e, sponsorluk yaptınız. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Devamını diliyorum. Son sözlerini alıp yayını kapatabiliriz.
Ben de çok teşekkür ederim. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nda bize böyle bir fırsatı sağladığı için, görme engelli satranç oyuncularına bu pandemi döneminde böyle bir online satranç turnuva deneyimini sağladığı için. Umarım çok daha erişilebilir, çok daha eşit bir dünyayı birlikte hayata geçireceğiz. Güzel gelişmeleri birlikte tekrar konuşuyor oluruz umarım. Herkesin tekrardan Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Tekrar Atakan Nalbant'a ben de çok teşekkür ediyorum. WeWalk ailesine çok teşekkür ediyorum. Hem engelli, görme engelli kardeşlerimizin hayatını daha kolay yaşayabilmeleri için daha erişilebilir ve ulaşılabilirliği rahatlıkla sağlayabilmeleri için WeWalk ailesine teşekkür ediyorum. Umarım her görme engelli kardeşimiz de bu WeWalk'a sahip olur. Cumhuriyet Bayramı Online Satranç Şampiyonamız devam ediyor. Bugün dört tur oynanacak. Cumartesi günü de üç tur oynanacak ve ilk üç dereceye girenler WeWalk tarafından sponsorluğu yapılan şampiyonada birer tane WeWalk hediye edilecek. Huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum. Görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.